Kolay gelsin. Sağ ol.
Hadi üzerinden geç bitsin anne.
Tamam. Bu çıkmış mı iyice?
Çıkmış çıkmış. O daha üzerinden çiğneyecek onu da ondan.
Daha biraz daha geç. Daha biraz daha geç. Kabartıyor. Bir daha geçecek üzerine.
Bu sene az yaptık. Burada kuru fasulye var birazcık. Onları yapıyoruz. Şimdi önce kuru fasulyeyi ekiyoruz tarlaya. Ondan sonra belli bir süre hiç sulamadan, biz özellikle su vermiyoruz. Bizim bir de tarlamız ona göre şeydir. Birazcık sulaktır. Bunun taneciği küçük olur ama kendisi lezzetlidir. Buldan halkında bayağı rağbet vardır. Onun dışında getirdik buraya, topladık. Önce tarla topladıktan bir hafta falan bekletiyoruz daha iyi kurusun diye. Sonra getirdik buraya. Şimdi traktörle üstünden geçtik birazcık. Ondan sonra tanecikler şöyle zaten yere şey oluyor. İyice çıkıyor tanecikler. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra silkeleyeceğiz, kıyıya koyacağız. Sonra birazcık da rüzgar vasıtasıyla hava durumuna baktık. Rüzgarlı olacak diyor bir iki saat içinde ama böyle savutturacağız. En son ayıklaması kalıyor. Sonra da pazarlarda inşallah.
Dedeyi çek oğlum.
Artist yapacağım ben size, artist.
Yaylamızın kuru fasulyesi meşhurdur. Ege bölgesinde yaygındır. Herkes iyi kötü burada toprak tadını ayırır, lezzetli olur.
Çok kalabalık mı?